Bir araba geliyor sarı mı sarı, üzerinde yazıyor kocaman bir. Tık tık dedi geçti yoldan, hadi sen de söyle. Bir, iki kamyon geliyor yolda, kırmızı renkli biri solda. Bir, iki diye sayalım, kamyonlarla öğrenelim. Masmavi bir araba, siren çalıyor geliyor bana. Üzerinde yazıyor üç, bir, iki, üç, çok da güç değil. Yeşil bir traktör çıkıyor şimdi, üzerinde kocaman yazıyor dört. Tarladan geçiyor sesli sesli, birlikte söyleyelim hep birlikte. Turuncu bir taksi yanaştı bana, camdan baktım üstünde beş var. Beş parmak gibi tek tek sayalım, beş taksi hayal edip oynayalım ya. Mor bir otobüs geliyor uzaklardan, içinde çocuklar şarkı söylüyorlar. Altı koltuk var dizili sırayla, altı, hadi sen de söyle ard arda. Beyaz bir ambulans hızla geliyor, yedi yazıyor üstünde ışıklar yanıyor. Yedi kere göz kırpıyor, ambulansla gidiyoruz neşeyle beraber. Pembe bir tır kocaman, üzerinde sekiz zıplıyor. Sekiz teker, sekiz far, sekizle birlikte yol alalım. İş makinesi geliyor koca koca, toprağı kazıyor döne döne. Dokuz taş buldu kazarken, dokuz kere söyle hadi sen de. Gökten iniyor helikopter, üzerinde on yazıyor net. Renk renk pervanesi var, onunla bitti şarkımız, hadi bir daha baştan başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on. Saymayı öğrendik biz bugün.